Evet arkadaşlar, Cancağızım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar ikinci bölgede bir oyun oynayalım dedik Metro Royale'de. Hadi bakalım hayırlısı, artık şansımıza kimler gelirse ekibimiz. Güzel bir ekip gelirse arkadaşlar güzel de bir oyun çıkartabiliriz. Ee, otomatik eşleşmeyi açtım. Oo arkadaşlar çok güzel, hepsi bizim bayrağımız. Oo süper. Gerçi iki kişi şey ama olsun. Birbirimizi tamamlarız. Arkadaşlar doğduğumuz yer görüyorsunuz sağ alt köşede haritanın. Ee, şimdi arkadaşlar biz buradan e, direkt herhalde boss'a gideriz. Benim tahminim bu yönde. Bakalım arkadaşlar. Güzel bir oyun olmasını temenni ediyorum. Muhtemelen arkadaşlar iki boss'a da gidip gelip gidip gelip e, oyunumuzu tamamlarız diye düşünüyorum toplu vaziyette. Bu sağ taraftaki arkadaşlar haritanın, hani biz sağ alt köşede doğmuştuk. Sağ tarafta arkadaşlar bu e, işte pet, pet, pet shop falan gibi bir yer var yani ismi. Şuradaki üç sandığa arkadaşlar bakmayı unutmayın. Çünkü genelde bazen güzel şeyler çıkıyor. Masrafımız buradan, yani masrafımız çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi mesela işlemci çıktı, anahtar çıktı. Şimdi arkadaşlar sadece şunları koysam zaten yirmi otuz bin. Yani masrafımızın yarısı çıkıyor oyuna. Çünkü girip çıkmamız zaten bizim ortalama yetmiş seksen binimizi alıyor. Böyle böyle bir şekilde tamamlıyoruz. Zaten arkadaşlar benim hani şu anki amacım da e, şey değil, işte loot kasmak falan değil ama sizlere de oyunu kısadan şöyle özet bir şekilde göstermek. Aa arkadaşlar üçüncü arkadaşımız vuruldu. Bir dakika, orada kim vurmuş olabilir ki ya? Hemen gidelim. Toplanın arkadaşlar, toplanın. Yani arkadaşlar birlik beraberlik olursa güzel bir oyun dediğim gibi çıkar. Hep birlikte oynayalım inşallah. Hadi bakalım ya Allah, başlıyoruz. Arkadaşlar hani konuşmadıkları için de İngilizce de yazmaya çalışıyorum. Kıt kanaat ufak tefek İngilizceyle adam nerede diye de yazdım. Çünkü konuşup söylemediler. Acaba hani bayrağımız Türk bayrağı yapmışlardır da yabancı da olabilirler, bilmiyoruz.
He, bot herhalde ya.
Onu aldık. Bota mı vurulmuş anlamadım ki. Herhalde bota vurulmuş çünkü bazı arkadaşlar şeydi üzerleri. Benim aklıma hep şey geliyor arkadaşlar. Şimdi bu haritada ben Kuzey Amerika bölgesinde oynadığım için yabancıdır diye işte menver yazdım, yani adam nerede dedim. Kıt bir İngilizceyle. Şurada birisi var. Bot mu acaba? Neyse atalım.
Ben oyunun genel kesitleriyle size atıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olacak. Şimdi hepimiz sonuçta aynı bayraktayız. Yani hepsi Türk. Ee, çok güzel oldu yani bu. Çünkü hep genelde yabancılar geliyor. Yabancılarla da bazen uyuşabiliyoruz, bazen uyuşamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdik. Ayak sesleri var. Bakalım ne var ne yok. Şuradaki arkadaşlar kasaları unutmayın. Buradan da bazen şifre mektubu falan çıkıyor. Hmm, şifre mektubu çıkmadı ama en azından onur kasıyoruz. Ha, şu bot bak bak bota bak ya, yan dönüyor, havaya uçuyor falan. <laughs> Bot bizden akıllı ya. Oo güzel. Masrafımızı bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkartıyoruz. Ya böyle on bin, yirmi bin böyle böyle bir şekilde. Ya ben zaten dediğim gibi arkadaşlar şu anki oyunumun amacı para kasmak değil. En azından masrafımız çıksın. Size de video çekmiş olalım. Diğer arkadaşlar da diğer arkadaşlar da loot yapsın. Şimdi boss'u keseriz arkadaşlar. Artık ne çıkarsa paylaşırız. Ben hani şey değilim. Ee, çok fazla böyle işte loot yapayım falan. Çok umurumda değil yani. Ama gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar benim masrafım çıktı. Şunu, şu saatten sonra hiç umurumda değil. Bakın işlemcileri falan şimdi kilitli sandığa koyayım. Arkadaşlar bu arada yirmi beş tane patlayıcı, yirmi beş tane de yakıcı mermi aldım. Ne olur ne olmaz diye. Evet şey gelmiş. Boss gelmiş. Hadi bakalım toplanın arkadaşlar, boss'u vuralım. Zaten arkadaşlar sadece yirmi beş e, mermi, yani nereden baksanız on on beş bin lira para tutuyor. elli tane yakıcıyla patlayıcı mermi aldım. Yani bir yirmi beş otuz bin sadece mermiler var arkadaşlar. Bunu da acil durumlarda kullanmak için. Bazen de mermi yetmiyor. Mesela şu ana kadar paslı mermi bile bulamadım. Muhtemelen şeylerle vuracağız. Yani iyi mermilerle. Artık sıradan mı olur, parlatılmış mı olur? Hemen şu boss'u vuralım. Ondan sonrasına bakarız inşallah. Boss'u arkadaşlar her zaman gözükmemeye çalışın. Dikkat edin. Çünkü boss bazen öyle oluyor ki iki tane vurunca adamı perişan ediyor. Üç, üçüncü vuruşunda bazen bayıltıyor bile. O benim mermi bayağı bir sıkıntıya girdi. Şu an artık e, patlayıcı mermileri falan. Aa, oyun kastı. Ne oldu? İnternet gitti. Allah Allah.
Arkadaşlar burada da hemen yuvarlayın. Yuvarlayın ki millet alacağını alsın. Çünkü basılma ihtimaliniz falan da var boss'un başındayken. Zaten benim çok bir ihtiyacım yok arkadaşlar. Ufak tefek şu mermi falan filan bir şey varsa onu alayım. Geçeyim ben. Geri kalan siz alın yani. Sıkıntı yok zaten benim için. Zaten bana da bir şey vermemiş. Şu tabancayı alayım en azından. Küçük tüfek tabanca. Tamam işte bu kadar yani. Arkadaşlar genelde biz paylaşımcıyız. Yani çok dediğim gibi umurumuzda olmuyor. Ve zaten ihtiyacımız da yok. Deseniz ki ya abi ihtiyacınız vardır. Şu yukarıdan bir ateş mi geldi? Sanki bir ateş gördüm gibi. Evet arkadaşlar diğer boss'a gidelim. Aa ateş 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 ateş. Evet. Yukarı şu tepede biri var. Bakayım dur sen sen dur sen. Gel bakalım gel. Hah güzel, herhalde bayıldı. La hadi la öl la öl.
Marked a location.
Herhalde ölmedi de işaret atalım. İki numarayı da bayılttılar. Hemen onu kurtarmaya gideyim. İki numarayı kurtarayım, ondan sonra orayı basarız artık. Doğru iki numara sabret geliyorum. Bir kendimi kurtarayım. O değil de bizim mermiler falan sıkıntıya girdi şimdi. Bak biz patlayıcı mermilere falan geçtik. Yakıcılar, patlayıcılar. Mermi bulamadım. Bak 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 hala sıkıyor. Sen neredesin? Sen bir gel gel. Sen bir gel. Doğru iki numara. Seninle uğraşmıyor nasıl olsa. Ben şunu bir alayım geliyorum hemen. Heh kardeşim iyi bak. Biri koştu arkadaşımızı kaldırmaya. Bakayım.
Marked a location.
İyi güzel. İki numara kalktı. Soldan bir işaret attılar. Dur bakayım. Ben onu görürsem perişan ederim de. Dur bakalım. En azından bu herhalde boss'u kesmiş gelmiş.
Marked a location.
Dur bakayım, dur sen gel sen gel. Heh, heh. La çık la çık la. Delikanlılık yapıyorsun oğlum, vurup vurup kaçıyorsun, çık işte.
Form up.
Arkadaşlar toplanın.
Charge!
Beyler toplanın. Bakın adamdan ne çıkarsa vereceğim zaten size.
Get in the car.
Lan bizim adamlar nereye gidiyor?
Charge!
Oğlum bu adam ya tek ya da çok güçsüzler ya. Gelin işte ya. Abi adamlara bak ya, adam satışa geldik iyi mi? Hadi bakalım. Şuna bak adam lan boss'taki her şeyi verdim oğlum. Adamı da perişan ettim. Mermim bile kalmadı lan, Allah'tan korkun. <laughs> Adamlar sattı resmen ya.
Şuna bak, bir de aynı bayraktanız. Hepimiz Türküz. Güzel bir ekip olduk diyorduk. İşe bak. Hayır, böyle tek kalınca da insan yani hem moralim bozuluyor. Şimdi belki herifi gözümden kaçırdım. Belki herif dibimde geziyor. Belki öleceğim yani. Çok da umurumda değil. Ölsem ne olur? O sıkıntı değil arkadaşlar ama bu bir ekip oyunu. Bakın. Neyse şunları da koyayım. Bakın mermi bile kalmamış. Patlayıcılar, yakıcılar bile bitmiş. Düşünün yani. Adamlar kaçtı ya. Bu nerede? Şurada biri var. Ha, botmuş. İşe bak ya. Adamları kurtarıyoruz. Peşlerinde dolaşıyoruz. Loot'u olduğu gibi veriyoruz. Şurada kıytırık bir herif iki tane ateş etti. Kaçtılar ya. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bu oyun bir ekip oyunu. Lütfen siz siz olun. Adamınızı satmayın. Ne olacak, oyundaki üç kuruş paranız gidiyor diye mi üzüleceksiniz? Giderse gider, ne var sanki arkadaşlar. Rezillik ya. İşe bak, neyse. Ben de artık çıkayım yani, ne yapayım, tek başıma kaldım. Adamlara bak ya. Teker teker çıkıyorlar işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Satış yapan elemanlar işte iki, üç ve dört numara. Hani denk gelir de bir gün oynarsanız düşman olun demiyorum ama siz de satılacağınızı bilin yani. Buna göre oynayın. Şu işe bak ya. Yani ben arkadaşlar vallahi bakın Kuzey Amerika haritasında oynuyorum. Şeyde, bölgesinde. Bugüne kadar, şu oyuna kadar da belki bu kadar hiç Türk arkadaşlar hiç karşılaşmadım. Ama hiç kimse satmadı beni. Yani beraber öldüysek beraber öldük. Ha kazandıysak da elimde olanı verdim veya onlar bana verdiler. Şuna bak ya, hepsi toplandı kaçtı ya. İşte arkadaşlar hain her yerde hain derler ya, bu adam ufacık bir oyun ya, hani çok mu önemli abi deseniz yok değil. Hiç umurumda da değil. Ölsem ne olacak yani, zaten ihtiyacım yok. Az buçuk zaten şeyde görüyorsunuzdur. E, lobide benim envanterimi falan. Çok da umurumda da değil. Ama arkadaşlar bu adam burada satan adam her yerde satar. Yani küçücük bir oyunda satıyorsa adam, düşünün bir de bu adam gerçek parayla yüz liralık bir iş yaptığınızı düşünün. Her yerde satar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi ne mermim kaldı ne bir şeyim kaldı. Zaten bu yüzden geri çekildim. Geri çekilmek zorunda kaldım. Şu an on tane mermiyle ne yapayım arkadaşlar?
Yani bir ekip gelse dümdüz eder. Hani boş yere yani ölmek sıkıntı değil ama boş yere de ölmeyelim. Ne gerek var? Neyse arkadaşlar, hayırlısı olsun diyelim. Siz Cancağızım kanalını takip etmeyi unutmayın. Emeğimize saygı için de lütfen abone olun, yorum yapın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Elimden geldiğince arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Lütfen satmayın. Satmayın arkadaşlar.